Arkadaşım merhaba. Bugün ne yapıyoruz seninle? Bitkilerde hareketi göreceğiz. Diyorlar ki bitkiler hareket etmez. Bakalım etmiyor muymuş? Eder tabii ki. Yer değiştirmez sadece, değil mi? Gerçi Yüzüklerin Efendisi'nde o ağaçlar var. Neydi o ağaçlar ya? Onlar hareket ediyordu değil mi? Evet. Onlar, onlar ediyor, bunlar etmiyor. Değil mi? Yer değiştirme hareketi yapmıyorlar ama bitkiler hareket ediyor. Bitki biyolojisine devam ediyoruz. Sırada ne var? Bitkide hareket var. Bir önceki videoda, aslında ben onu biraz önce çektim de çaktırmıyorum, tamam mı? Bir önceki videoda ne yaptık? Bitkilerde hormonları gördük. Şimdi de ne yapacağız? Bitkide hareketi göreceğiz. Hadi gel başlayalım. Bunu seviyor A Y T aslında ama son birkaç senedir sormadı. Aslında daha önceki senelerde çok gelmiş bunlardan soru. Gene gelebilir mi? Gelebilir. Hortlayabilir mi içer içlerindeki tropizma nasti aşkı? Hortlayabilir. O yüzden bunu öğrenelim, zaten çok basit. Sen de bunu kavrayacaksın. Sen hiç merak etme. Hormonlar gibi çok zevksiz değil. Bu zevkli bir konu. Bitkide hareket. Bir, yer değiştirme hareketi yapmıyorlar. Durum değiştirme hareketi yapıyorlar. İki çeşidi var. Onlardan biri uyaranın yönüne bağlı olarak gösterdiği hareket tropizma. Uyaran var, yönü var. Uyarana doğru gidiyor ya da ondan kaçıyor. Biz buna ne diyoruz? Tropizma diyoruz. İkinci hareketi uyarana bağlı ama yönüne bağlı değil. Yani aydınlıkta çiçeğini kapatıyor. Aydınlığın nereden geldiğinin bir önemi yok. Karanlıkta çiçeğini açıyor. Yönün hiçbir önemi yok. Onun adı da nasti. İşte zaten biz de bugün tropizma ile nasti yapacağız. Tropizma, uyaran karşısında gözlenen yönelim hareketi. Bir kere anahtar kelimeler var. Yönelim dedi mi tropizma diyorsun, konuyu kapatıyorsun. Uyaran var ve yön var. Ona doğru yönelme var. Biz buna yönelme diyoruz. Hormonların etkisiyle oluyor. Hormonların etkisi oluyor tropizma hareketleri ve özellikle de hangi hormon? Oksin hormonu. Oksin hormonunun, oksin hormonu asimetrik dağılımı, asimetrik dağılımı ne yapıyor? Asimetrik büyümeye sebep oluyor. Asimetrik büyümeye sebep olunca da bitki ne olmuş oluyor? Yönelim göstermiş oluyor. Bak şimdi bu bir gövde olsun, tamam mı? Oksin burada var, burada var diyelim. Diyelim ki burada oksin çoksa burası daha çok büyüyeceği için bitki böyle ne yapacaktır? Kıvrılacaktır. Anladın mı? Oksinin olduğu bölge çok büyüyünce olmayan bölgenin üzerine kıvrılıyor. E, bitki de yönelmiş oluyor. Al sana tropizma hareketi. Anladık mı? Hormonlar etkili mi? Evet etkili. Asimetrik büyüme gözleniyor. Uyaranın çeşidine de bağlı. Işığa, suya, kimyasal maddeye, yer çekimine, yönüne de bağlı.
Eğer ki uyarana doğru bir yönelim varsa pozitif tropizma, eğer uyaranın tersi yönünde bir yönelim varsa negatif tropizmadan ne yapıyoruz? Bahsediyoruz. Tropizma yönelim hareketi hormonların etkisiyle oluyor. Oksin hormonun etkisiyle. Başladık. Neye göre? Uyaran çeşidine göre tropizmalar. Bir, fototropizma. Uyaran ne? Işık. Işıkmış uyaran. Bitkinin gövdesi pozitif fototropizma yapıyormuş. Yani o zaman ışığa doğru büyüyormuş. Mesela buradan ışık verdim diyelim. Buraya doğru büyüyor. Kök ise tam tersi yönde büyüyor. Zaten kök toprağın altında. Anladın mı? Hocam nasıl oluyor? İşte onu çıkaracağım topraktan, ışık vereceğim, bakacağım ters tarafa büyüdü mü diye. Anladın? Gövde pozitif fototropizma, kök negatif fototropizma oluyor. Ne oluyor? Gövde ucunda, gövde ucunda oksin sentezleniyor. Ve sentezlendiği bölgede az ışıkta çok birikiyor. Az ışıkta çok birikiyor. O az ışıkta diyelim ki ışığı buradan verdim. Burada çok birikince buradaki hücrelere çok geçiyor. E buradaki hücreler daha fazla büyüdüğü için böyle bunun üzerine ne yapıyor? Kıvrılıyor. Oksin az ışıkta çok birikir. Az ışık olan kısım daha çok uzar. E çok ışık alan kısmın üzerine kıvrılır ve ışık alan tarafa kıvrılmış olur. Gördün mü? Hadi gel fototropizmanın deneylerine bakalım. Bitki böyle eziyet görmedi. Neyde yapıyorum deneylerimi? Koleoptilde yapıyorum. Koleoptil havalı havalı. Şimdi ben sana dedim ki çimenin e, fidesinin ucu desem havası yok. Koleoptil. Koleoptil nedir ya? İşte filiz ucu ya. Yeni gövde, anladın mı? Bak işte bu ne? Koleoptil. Gördün mü? Burası neresi? Kökü. O zaman burası neresi? Toprak. O zaman burası neresi? Gövdesi. Anladın mı? Bunun üzerine deneyler yapıyorum. Birinci deneyimde ışığımızı vermişiz bakın, tamam mı? Işığımızı bu yönden vermişiz. Bir, arkadaşım unutmuyorsun. Oksin uçta sentezleniyor. Hemen uca gittim. Uç kısımda oksini sentezledim. Nokta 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 koyduklarım oksin. Sonra oksin az ışıkta birikiyor. O zaman burada çok birikiyor. Diğer tarafta az. Çok biriken yerden alttaki hücrelere özel yöntemlerle geçiyor. O zaman orada oksin çok. O zaman şurada oksin çok. O zaman burada oksin az. Çünkü mantığımız şu. Oksin az ışıkta çok birikiyor. Ama uçta birikip aşağıya öyle iniyor. O zaman şimdi şu bölge daha fazla büyümez mi? O bölge daha fazla büyüyünce senin bitkinde şunun üzerine kıvrılıyor. Gördün mü? Anladın mı?
O zaman bak ışığa yönelmiş oldu. Gövde pozitif fototropizma göstermiş oldu. Okey mi? Bak al bir tane daha var. Işığı bu sefer buradan vermişim. Oksin nerede? Oksin gövde ucunda, uçta sentezlendi. Çok güzel. Az ışıkta çok birikecek. O zaman burada çok. Burada az, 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 az geldi. Burada çok olduğu için çok, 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 çok geldi. Unutma, uçta üretildikten sonra alttaki hücrelere geçiyor. Şurada bir geçiş yok. Sadece nerede var? Üstten aşağıya doğru iniyor. Baktım ben senin için özel taşıyıcı proteinler varmış. Onlar A'dan alt, bir hücreden bir hücreye, bir hücreden bir hücreye geliyor. Hatta tersine bile gitmiyor. O hücreden o hücreye. Yani gideceği yer bile belli. Tek yön. Anladın mı? O zaman bak tekrar aldım, sildim. Çünkü burayı anladım mı konu kapandı. Burayı anladım konu kapandı. Bir, oksin uçta sentezlenir. Yazdım. Oksin uçta sentezlenir. İki, uçta az ışıkta birikir. De birikir. Ve alttaki hücrelere geçer. Alttaki hücrelere geçer. Bak ışığı buradan vermişim. O zaman oksin bu tarafta çok. O zaman buradan alttaki hücrelere çok oksin. Buradakilere az oksin. O zaman burası çok oksinse burası daha çok büyüyecek. Daha çok büyüyecekse bunun üzerine ne yapacak? Kıvrılacak. Ha, bazı arkadaşlarım diyorsa hocam niye oraya kıvrıldı diye. E arkadaşım şimdi burası çok büyük, burası az büyüyorsa hani böyle olması lazım. Bak burası daha uzun, burası daha kısa oluyor. Anladın mı? Hani siz bunu fizikte de biliyorsunuz değil mi? Onda da var hani böyle perçinliyorlar iki şeyi az falan diye. Tamam mı? Anladın mı? Okey mi? Tamam değil mi? Güzel. Anlamadıysan lütfen videoyu hafif geri al. Tekrar bak çünkü bütün konu bu yani. Bitti. Bak aldım. Oksin. Ne yapmış? Ucu kesilmiş. Ucu. Ucu kesilmiş. Ucu kesilmiş. Ucu kesiliyor. O zaman oksin yok. O zaman oksin yoksa büyümez. Yönelmez. E neden? E oksin yok. Oksin yoksa nasıl büyüyecek, yönelecek? Çünkü oksin uyarıyor hücreleri. Anladın mı? Oksin uyardığı için oksin yoksa büyümez, yönelmez. Anladın? Bak. Işık geçirmez kılıf koymuşum. Işık geçirmez kılıf ya da karanlık ortama koymuşum. Fark etmez. Oksin uçta var. Uçta var. Asimetrik dağılır mı? Hayır. Çünkü neden? Çünkü uçta az ışıkta çok birikiyor. Ama uç ışık geçirmediği için az ışık çok ışık yok yani. Işık yok. O zaman aynı miktarda oksin var. O zaman iki tarafa aynı miktarda geldi. O zaman iki tarafa aynı miktarda geldi. O zaman bitki sadece nasıl büyüdü? Böyle büyüdü. Büyüme var.
Büyüme var ama yönelme, tropizma yok. Yönelme, tropizma yok. Gördün mü? Kırmızı noktalarım oksin, lütfen unutma. Tamam. Geldim buraya. Bu neyi tanıtmak istiyor sana biliyor musun? Gövde kısmını, gövde kısmını ışık geçirmez kılıf ile yapmış. Gövdede dağılımı etkiliyor mu diye. Gövdede dağılımı etkilemez. Uç etkiler. Bak burada gövdedeki dağılımı ışık ne yapmadı? Etkilemedi. Anladın mı? Bak burada ne oldu? Oksin uçta sentezlendi. Burası az ışıkta çok oksin birikir. Çok oksin birikince alttaki hücrelere de çok oksin geçer. O alttakiler de yanal taşınmıyor. Tek yönlü taşınıyor. Buna az geçer. O zaman burada oksin çok. O zaman bu ne yapar biliyor musun? T. T böyle büyür. Tebüle. Gördün mü? Anladın sen onu. Okey mi? Tamam. Süpersin. Geldim. Işık var, mika var. Ama mikayı yarmış. Hocam mika ne? Sert plastik. Uç kısmıyla alt kısmını birbirinden ayırmış. Güzel. Hemen aldım. Oksin var. Burada çok birikir. Ama geçemiyor ki. O zaman oksin alttaki hücrelere geçemez. O zaman büyümez, yönelmez. Arkadaşım oradaki hücreler küçük, onlar yönel, or-, orası yönelmez, anladın mı? Alta geçmesi lazım gövdeyi uzatsın diye. Hedef hücreye ulaşacak. Tamam mıdır? Güzel. Agar blok. Agar. Agario'yu biliyor musun? Hani birkaç sene önce bir oyun vardı. Agario falan. Hiç alakası yok bunun. <laughs> Agar agar böyle e, yumuşak, tamam mı? Madde difüzyonuna uygun, işte içinde mineral, işte glikoz falan filan, jelat, jelatin diyorlar, jöle diyorlar. Öyle bir madde. Madde geçişini engellemiyor. Yani agar var veya yok aynı şey, şununla aynı şey yani. Göstereyim sana. Bununla aynı şey olacak, gördün mü? Bununla aynı şey olacak. Çünkü agar bir şeyi etkilemiyor. Yapıyorum. Oksin sentezlendi uçta. Burada oksin çok birikti. Çünkü oksin az ışıkta birikir. Buradan geçiyor. Agar şeffaf bir madde. Kırmızı kırmızı oksinlerin geçtiğini görüyorsun. O zaman oksin buraya çok geçti. Buraya az geçti. O zaman burası oksin çok. Büyüme çok. E büyüme çoksa asimetrik büyüme yüzünden ne oldu? Şuraya doğru kıvrıldı. Anladık mı? Hocam biz ne yapıyoruz ya? Oksin deneylerini yapıyoruz. Oksinin gerçekten uçta mı salgılandığı, uçta mı asimetrik dağıldığı, onlara baktık işte, gördün mü? Ama abarttık deneyleri. Karanlık ortama koydum ama eşit aydınlık hiç fark etmiyor. Karanlık eşit aydınlık hiç fark etmiyor. O zaman her yerde ışık miktarı aynı ya da her yerde ışık yok. O zaman uçta oksin eşit miktarda geldi. Buradan aşağıdaki hücrelere geldi. Bunlar burası büyüyecek ama buraya geçemedi. O zaman burası büyüyor. Burası büyür. Burası büyür.
Burası büyümez. Burası büyümez. Çünkü oksin yok. O zaman bizim bu ışıksız ortamda, karanlıkta ya da eşit aydınlıkta yaptığımızda yönelmeyi yaptık. Demek ki olay aslında asimetrik dağılım, yani oksinin asimetrik dağılım ama bunu ışık yapıyor. Biz ışıksız yapabildik ortaya mika çaktığımız için. Oldu mu? Çok güzel. Karanlık ortam, kafasını kesip yan koymuşum. Anladım ya, çok eziyet çektirdik. <laughs> Bitkiler kaynaşıyor. Çok sorun değil, tamam mı? Kafasını kesip yan koydum. O zaman şurada oksin var mı? Var. Hocam buradan oksinler aşağı <laughs> dökülür mü? Dökülmez. Orada dedim ya ben size. Hücre grubu var, onlar alıp veriyor. O zaman buradan buraya geçer. Yana geçemez. O zaman burası büyür. Burası büyür. Burası büyümez. Burası büyümez. E, büyü, büyüyen taraf büyümeyen tarafın üzerine kıvrılır. Büyüyen taraf büyümeyen tarafın üzerine kıvrılır. Büyüyen taraf büyümeyen tarafın üzerine kıvrılır. Anladınız mı? Okey mi? Şimdi böyle etkileşim yapamıyorum ya, böyle tam seni böyle göremiyorum. Anladın mı? Hani falan sınıfta değiliz beraber falan. O yüzden anlamadıysan al videoyu başa sar, al dikkat et. Tamam mı? Ben ne yapıyorum? Oksinler de çok diğer tarafın üzerine kıvrılıyor. Neden oksin orada çok olur? Yani ya ben böyle yamultmuşumdur o yüzden çok olur ya da az ışıkta çok olur, tamam mı? Okey mi? Şimdi uç kısmını kesmiş. Uç kısmında ne var? Oksin var. Oksinler nereye geçmiş? Agara geçmiş. Artık bu oksin emdirilmiş agar olmuş. İçinde ne var? Dirilmiş agar. İçinde oksin var. O zaman bunun içinde neler var? Oksinler var. Ama yamuk koymuş. O zaman buraya oksin geçti. O zaman burada oksin var. Büyüme var. Burada oksin yok. Büyüme yok. Gördün mü? O zaman nereye doğru büyüyecek? Büyüyen taraf büyümeyen tarafın üzerine doğru ne yapacak? Gelecek. Büyüyen taraf büyümeyen tarafın üzerine ne yapacak? Gelecek. Anladın mı? Süper. Son deneyimde artık o başa döndüm. Başta ne demiştim? Işık gövdede pozitif fototropizma yapar. Gövdede pozitif fototropizma. O zaman gövdesi ışığa doğru büyür. Çünkü neden? Çünkü neden? Oksin şurada çok. Anladın mı? Kökte ne yapar arkadaşım? Kökte negatif yapar. Onu da aynı renkle göstereyim. O da bakın bu tarafa doğru büyünür. Demek ki farklı oksin dağılımları etkiyor. Bak ok çıkardım. Kök negatif fototropizma, Gövde pozitif fototropizma. Fototropizma. İnanıyorum birkaç defa izlediğinde olayı ne yapacaksın? Halledeceksin. Birkaç da soru çözeceksin. Konu kapandı. Bu neydi? Bir fototropizmaydı. İki. Uyarının çeşidine göre tropizmalara ayırdık. Hormonların etkisiyle yönelim hareketiydi. İki. Geotropizma. Gravitropizma. Bu Gravity diye film çıktıktan sonra meşhur oldu. Parantez içinde gravitropizma yazdılar. Yıllardır geotropizma diye anlatıyorduk. Öyle oldu, ne yapayım şimdi yani. Tamam. Uyaran ne? Yer çekimi. Yer çekimi. Gövde yer çekiminin zıt yönünde büyüyor. O yüzden gövdede negatif geotropizma. Kökte yer çekimine doğru büyüyor. O zaman kökte de pozitif geotropizma ne yapıyor? Bulunuyor. Şimdi bak buradakinde şunu büyütüyorum. Bak bitkimi görüyorsun değil mi? Kök böyle büyüyordu. Gövde böyle büyüyordu. Değil mi? Negatif geotropizma, pozitif. Yan koydum. Bakın kök ne oldu? Bu tarafa döndü. Gövde ne oldu? Bu tarafa döndü. İşte bu sana neyi kanıtlıyor? Geotropizmayı kanıtlıyor. Eğer ki sen bu bitkiyi al- <laughs> Niye çeviriyorum bitkiyi arkadaş? Eğer ki sen bu bitkiyi alır kendi etrafında döndürürsen o zaman yer çekiminin etkisini ortadan kaldırırsın. O zaman oksin dağılımı asimetrik olmaz. O zaman arkadaşım kök ve gövdede yönelme olmaz. Yazdım. Kök ve gövdede yönelme olmaz. Hocam biz bunu böyle yaparken bir de bir yerden ışık verelim. Arkadaşlar bazı sorular yanlış yapıyorlar. Bir soruda, bir deneyde tek bir bağımsız değişken olur. Anladın mı? Adam hem ışığı değiştiriyor hem yer çeken, yani çok da doğru değil aslında o. Okey mi? Tamam. Peki hocam burada bir tane tohumu almışız. Böyle dönen bir şeye koymuşuz. Dönüyor. Bak burada dönüyor ve heyo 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 dönüyor. Diyor ki diyor ki e şimdi bu diyor tohumun kökü nereye uzayacak diyor. Yani buraya mı uzayacak diyor. Yoksa diyor dışarıya doğru mu savrulacak diyor. İnanmayacaksın. Nereye doğru uzuyor? Kök F bileşkeye uzuyor. Fizik dersine mi geldik ya? Vallahi böyle. Kökün uzaması. Kökün uzaması. Çünkü oksin asimetrik dağılımını bozduk biz böyle ne yaparak? Onu sallayarak. Tamam. Daha da başka yok zaten. Ben sana bütün deneyleri anlattım. Tamam mıdır? Süpersin. Haptotropizma. Üçüncü tropizmama geldim. Bakın burada da bahsetmedim ama hormonlar etkili. Haptotropizma sarmaşık, asma, fasulye, bezelye gibi bitkilerin gövdelerinde işte onların böyle sarılıcı kısımları var. Oralar dokunduğu yerin etrafına doğru, kalemimi düşürdüm. Dokunduğu yerin <laughs> etrafına doğru ne yapıyor? Büyüyor. Asimetrik büyüme. Haptotropizma. Bak burada teli, tele sarmış yani tele sarmış. Yani adam bırakmış her şeyi, tele sarmış. Tele sarılır mı arkadaşım? Gördün mü? Haptotropizma. Dikkat et. Yönelme olacak. Tamam mı? Aman diyeyim. Tropizma dedi mi telin etrafında dönecek. Sarmaşık, asma, bezelyeni dokunduğu yer etrafında pozitif haptotropizma. dört.
Travma tropizma. Bitki de travma geçirmiş. Bitkiye buradan vurursan kaçar böyle. Yaralanan yönün zıttı yönünde negatif bir travma tropizma yapıyor. Hem de yaralanan bölgeyi onarmış oluyor. Orası daha çok büyümüş oluyor. Mantık bu. Travmatropizma genellikle köklerde gözleniyor. Yaralanan bölgenin tersi yönünde büyüyor. Negatif travmatropizma oluyor. Anladık mı? Süpersin. Hidrotropizma. Suya bağlı. E şimdi gövdenin suyla işi yok çünkü o köklerden alıyor. O zaman hidrotropizmayı, su uyaranını kim gösteriyor? Kök. Kök suyun olduğu tarafa, çünkü onu istiyor, o tarafa doğru yöneliyor. Bak şuradaki deneyde bakamadın. Gördün mü? Kökü görüyor musun? Ne tarafa doğru gitmiş? İşte bu pozitif hidrotropizma. Tamam mıdır? Ne yaptı? Bu da hidrotropizmaydı. Geldim kemotropizma. Kimyasal maddeye karşı. Suda çözünecek kimyasal madde. Bu da gene çoğunlukla köklerde gözleniyor. Ama şimdi kök hangi kimyasala gitsin? E mineral varsa, gübre varsa gitsin. Pozitif kemotropizma. Ama çok aşırı tuzlu ortam, kireç varsa kaçsın. Anladın mı? Bak burada pozitif, burada negatif kemotropizma gözleniyor. Kimyasal maddeye karşı yönelim. Unutma. Kök oraya büyüyor, orayadan kaçı, kaçıyor gibi cümleler varsa bu bir tropizmadır. Tamam mı? Okey mi? Çok güzel. Çünkü şimdi sırada ne var? Irganım var. Çok sev ırganım. Nasti hareketleri. Uyaran, uyaran bitkide bir durum değişikliği yaratıyor ama bu bir, bu bir büyüme değil, bu bir yönelme değil, yönelmiyor. Sadece işte çiçek açık, çiçek kapatıyor. İşte böcekçil bitki var, kapanıyor. Anladın mı? Buna ne deniyor? Nasti deniyor. Hormonlar doğrudan etkili değil, büyüme değil, turgor basıncının etkisiyle oluyor. Yani düşün şimdi. Şu bileğimin olduğu yerdeki hücrenin turgor basıncı bitince hop çiçek kapanıyor. Al böcekçil bitki kapandı. Turgor basıncı artınca hop ne oldu? Açıldı. Stomaların açılıp kapanması var. Bir sonraki, iki sonraki videoda anlatacağım. Anladın mı? Orada da ne var? İşte nasti var. Nasti uyaranın yönüne bağlı olmadan ama uyarana bağlı, uyarana bağlı turgor basıncı değişimiyle. Diğeri nasıldı? Uyarana bağlı, yönüne de bağlı. Pozitif, negatif var. Bunda pozitif, negatif yok. Oraya büyüdü, buraya büyüdü, oraya yöneldi, buraya yöneldi. Yok. Turgor basıncı değişimiyle oluyor ama tropizmada neyleydi? Hormonların etkisiyle asimetrik büyümeydi. Çeşitlerine fotonasti, uyaran ne ışık? Akşam sefası, karanlıkta çiçekleri açık, aydınlıkta çiçekleri kapalı. Pozitif, negatif yok. Buna ne diyoruz biz? Fotonasti diyoruz. Bitti. Bu kadar. Akşam sefası bilelim. Termonasti, uyaran sıcaklık. Lale bitkisi düşük sıcaklıkta çiçeklerini kapatmış. Sıcaklıklar normale dönünce çiçeklerini ne yapmış? Açmış. Buna ne diyoruz? Termonasti diyoruz. Sismo ya da tigmonasti, sismonasti, tigmonasti.
Sarsıntı, dokunma. Küstüm otunun yaprağına dokunmuş, kapalı, bak burası açık. Gördün mü, yaprakları böyle duruyor diye ee, küsüyor sana. Onunla böyle vuruyorsun, ıı, kapanıyor. Sismonasti. Sebebi ne? Turgor basıncı değişimi. Uyaran ne? Sarsıntı, dokunma. Anladın mı? Bir büyüme var mı? Yok. Yönelme var mı? Yok. Bunlar nasti. Anladın? Böcekçil bitki. Yakalamış böceği. Al. Al yakalamış böceği. Gördün mü? Böyle dokunuyormuş. Orada tüyleri var onun. Birinciye dokunuyor. İkinciye, üçe dokunma. Vıt diye ne yapıyor? Kapanıyor. Bu da ne? Sismonasti, tigmonasti. Okey. Tropizma ile nasti'yi karşılaştırıyorsun, karıştırmıyorsun. Nasti'de uyaran evet, yönü önemli değil. Bir büyüme yok. Hormonlar doğrudan etkili değil. Turgor basıncı etkili. Tropizma uyaran evet, yönü evet. Pozitif negatif var. Asimetrik büyüme, hormonlar direkt etkili. Anlaştık mı? Ee, ve büyüme hormonların etkisiyle oluyor. Turgor basıncı etkisiyle değil. Tamam? Güzel. Bitkilerin tepki verdiği bir diğer faktör de gün uzunluğu. Bununla bitireceğim. Bitkiler gün uzunluğuna bağlı olarak yapraklarını açma, çiçeklerini açma davranışı gösteriyorlar. Buna fotoperiyodizm deniyor. Fotoperiyodizm, fotoperiyodizm ne demek? Bitkilerin gece ve gündüz uzunluğuna bağlı olarak gelişim göstermeleri. Yani bitkiler nereden biliyor ne zaman çiçek açacak dersen bazı bitkilerde ne var? Fotoperiyodizm var. Sıcaklığa bağlı çiçeklenme, meyve verme, yaprak açma gösteriyorsa onda termoperiyodizm deniyor. Anladın mı? Bitkinin gün uzunluğuna bağlı, gün uzunluğuna bağlı değişimlerini, değişimlerine fotoperiyot, bu davranışları da fotoperiyodizm adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Üç tür bitkimiz var. Uzun gün bitkileri, kısa gün bitkileri, sallamayan bitkiler. Onlar da kim? Nötr. Bazı bitkiler uzun gündüzlerin olduğu zamanlarda çiçek açabiliyor. Bazıları da kısa gündüzlerin olduğu zamanlarda çiçek açabiliyor. Bazıları da gün uzunluğuna bakmıyor. Demek ki o da belki de termoperiyodizme bakıyordur diyebilirsin. Anladın mı? Şimdi bakın şurada şöyle bir deney var. Şimdi bu deneyde ne yapmışlar? Şurasına bakın, şurasına kritik gece uzunluğu demişler. Yani yirmi dört saatimiz varsa, yirmi dört saatimiz varsa şurası on iki saat, burası on iki saat diye düşünebilirsin. Tamam mı? Şimdi buradaki birinci deneyde bakın, birinci deneyde gün uzun değil mi? Uzun bir gündüz var yani burada. Uzun bir gündüz var. Oldu mu? Bak çiçek açmamış. Çiçek Açmamış. Açmamış. Bakın burada gündüz kısalmış. Kısa bir gündüz var. E şimdi yazları uzun gündüzler yok mu? Kışları kısa gündüzler yok mu? İşte bunlar yaz kış bitkileri aslında. Anladın değil mi? Bak burada ne var? Kısa bir gündüz var. Yaşasın. Çiçek açmış. Çiçek açmış. O zaman benim bu bitkim, bakın benim bu bitkim kısa gün bitkisi. Yani kısa bir gündüze ihtiyacı var. Kısa gün bitkisi. Okey mi? İkinci bir ve ikinci deneyimizden anladık. Bakın buradakinde, buradakinde e, dördüncü deneyimiz olsun bu. Deneyimizde nasıl bir gündüz var? Uzun gündüz var. Uzun gündüz ne açmış? Çiçek açmış. Çiçek açmış. Oldu mu? Güzel. Kısa gündüz var beşinci deneyimde. Kısa gündüz var ama ne yapmamış? Çiçek açmamış. Demek ki bu bitkimde, demek ki bu bitkimde ne istiyor? Uzun bir gün istiyor. Uzun gün bitkisi. Yıllarca böyle demişler. Ardından şunu araştırmışlar. Şöyle üçüncü ve üçüncü ve altıncı deneyleri yapmışlar. Üçüncü deneyi görüyor musun? Geceyi, geceyi bölmüş. Bakın geceyi bölmüş. Geceyi bölünce, geceyi bölünce çiçek açmamış. Gördünüz mü? Geceyi bölünce çiçek açmamış. Yani aslında kısa gün bitkisi uzun gece bitkisiymiş. Yani kesintisiz uzun bir geceye ihtiyacı varmış. Yoksa burada totalde gündüz gene kısa oluyor. Ama sen onun gecesini böldüğün için çiçeklenmiyor. Dolayısıyla kısa gün bitkileri aslında uzun gece bitkileri, uzun gün bitkileri de aslında kısa gece bitkileri. Bak burada bölünce iki tane kısa gece oluştu. Kısa gece, bak kısa gece, kısa geceye maruz kalınca ne yaptı? Açtı. O da ne oldu? Uzun gün bitkisi dediğimiz kısa gece bitkisi oldu. Deney bu işte, bu kadar. Anladık mı? İşte yaz bitkileri ne oluyor? Uzun gün yani kısa gece bitkileri, kış bitkileri ne oluyor? Kısa gün yani uzun gece bitkileri. Ve unutmuyorsun bunlar da genellikle çoğunlukla yapraklarda üretilen hormonlarla denetleniyor. İki bitkiyi aşıladığın zaman, aşıladığın zaman yazında mesela işte diyelim ki ee, uzun gece bitkisi kısa gün bitkisini uzun gün bitkisini aşıladığın zaman yaz kış geliştirebiliyorsun. Anladık mı? İşte bu kadar. Gördün mü? Tropizma, nasti. Okey. Korkuyorum ama sen anladın anladığım kadarıyla değil mi? Bir başını bir daha bakıyorsun tropizmada o oksin dağılımına. Çünkü onun şeklini soruyorlar, çıkmış sorular var. Tamam mıdır? Harikayız. O zaman ne yaptık? Bitkilerde hareketi de bitirdik. E geriye artık ne kaldı? Böyle kısa bir bitkide beslenme anlatacağım ben, mineraller falan.
Kitapta çok üstünkörü geçmiş ama biraz bilsen fena değil. Nodül mikorizi anlatacağım. Ksilemi anlatacağım. Floemi anlattım. Hayır. Şimdi burada hangi faktörlerle taşınıyor? Sonra bitkide hareketle inşallah en kısa zamanda bitki ne yapmış olacak? Bitmiş olacak. Okey midir? Harika. Ne diyoruz? Görüşürüz demeden önce beğenini alıyorum, abone oluyorsun ve arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Okey mi? Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.